Evet, Sezen'in çişini bekleyemediğimiz için ceza artı biriyle başlayacak.
Ben birinin ağzına sıçtım orada içeride bu.
Bir tane ceza alıyor bu arada. Bana biraz önce tokat attı kendisi.
Ya oğlum ben sana tokat mı attım Eray?
İçebilir miyiz Wtcn Bey?
Benim belanı sikeceğim ama, tamam.
Evet, tokat atmışsın. Rejinin desteği de var.
Lütfen ama hakaret yok.
Açılış yapalım. Açılış yapalım.
Evet.
Buyurun.
<clears throat> Bu kova ne için?
Sweatshirt çok güzelmiş bu arada.
Kusabilirsiniz.
Çünkü ona müsait bir alkol.
Yarasın.
Sıkıntı yok.
Ballı biberli.
Biz ne acılar gördük ya.
Hadi bakalım.
Oo, kral.
İçimiz mezarlık olmuş.
Konuştun.
Oo. Peki. Yani bunu da çok
Ferit ama ben Ferit abinin bu soruyu ne cevap vereceğini biliyorum, ilk soruyu.
kafadan soralım mı? Biliyor musun?
Hı hı.
O zaman uzatmıyorum.
Uzatma hiç.
Kemal.
Oğlum çık git lan.
Ben Jul'un podu bitti, onu alıp geleceğim.
He, ben de sandım.
Oğlum sen bir tane daha aldın ceza.
Oğlum seni dövmeye geldi sandım. Senin için geldim ben.
Evet ama yani
Sen bir tane daha ceza aldın. Çık git.
Ben bir tane...
Yürü. Yürü lan. Şuna bak ya. Yarışmanın şeyini kaybediyor ya.
Çok iyi moderatörsün gerçekten.
Teşekkür ederim.
anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Annemi mi babamı mı? Anneme.
Çok güzel.
En yakın arkadaşlarından birini kurtaracaksın. Bu kim?
İsim.
Şükrü.
Kemal'i unuttun demek ki.
Kemal'i unutmadım. Kemal'in dünkü bana yaptığı ayıptan sonra tabii ki Şükrü diyeceğim. Hadi eyvallah.
Ya işte anladım, burada olmuyor yani.
Evet evet. Bu arada ben bir şey söyleyeyim mi?
Tokatlamıyorlar birbirlerine. Çok keyifsiz.
Kemal'le Şükrü dedi.
Harbi mi?
Hı hı.
Tamam, Şükrü'yü kurtaralım.
Büyük ihtimalle senin aranız bozuldu iki günden beri.
Yok, en yaşlımız Şükrü, o yüzden onu kurtarmak istiyorum.
Yok bozulmuyor, olmuyor ya.
Evet o ya niye olmuyor abi size bu ya?
Ben şiştim yani. Bayağı şiştim yani. Yani neyse. Evet, bu soru senin bebeğim.
Öykü Serter güzel mi yoksa seksi mi?
Seksi. Net.
Nerem seksi ya?
Yani
Aa, bakışlarınız, mimikleriniz, fotolarda.
Ne alakası var ya? Hiç sıfır cilve. Hiç seks asla değilim.
Hayır, hayır.
Güzelim yani.
Demek ki bana seksisiniz.
Güzelim.
Olabilir.
ama
Dolayısıyla güzelim yani. Seksi falan değilim. Afiyet olsun.
Ama neden seksilik de bir...
Ama değilim.
buyurun.
Ne saçma soru ya.
Nasıl iddialıydı değil mi? İçmeyeceğim falan.
Bu arada bunu içmene gerek yoktu.
Hop. <laughs> Bayılıyorum bunu söylemene.
Sen soruya cevap verdin zaten abi.
<laughs>
Yani boşuna içtin şu an. Ama yarasın, afiyet olsun. Diğer soruyu alalım.
Evet.
Çok kötü tadı. <laughs>
Geldik.
Su ver, su.
Eski sevgilinin, lütfen moderatörüme, lütfen ya.
Su verir misin? Lütfen. Bir daha alabilir miyim?
Aa.
Rica etsem su verir misiniz Sayın Eray Özkenar?
Tabii ki de.
Su var mı? Oradan isteyebiliriz.
Yok ben alırım.
Soruyla geliyorum. Eski sevgilinin beğendiğin 3 özelliğini sayar mısın?
Eski sevgilimin beğendiğim üç özelliği.
Sempatik. Uyumlu. Bu herhangi bir eski sevgilim değil mi?
Evet.
Okey. Sempatik, uyumlu, güler yüzlü.
Bence combo yaptı. <laughs> Birkaç tanesinden topladı.
Yo yo yo, tek biri.
Tek mi?
Evet.
Tamam peki. O zaman bunun arkasına şu soru da gelir. En çok aklına gelen eski sevgilinin adı.
Adı.
Sempatik uyumlu neydi öbürü?
Neydi?
Neydi?
Güler yüzlüydü.
Güler yüzlüydü.
Güler yüzlü.
İsim alalım.
Kim bu şanslı kız?
Söyleyeyim.
Hala...
Sezen. Bunu zaten çoğu zaman söylemiştim.
Bak gene.
Ben şu an bak kötü oldum.
Ya sekiyoruz buralardan, olmuyor ya.
Evet ya. Bak Kemal'e ne güzel içirdik şunları.
Bu arada
Öf.
karıştırılmasın hani Sezen'le.
Yok yok değil, tamam yani.
Yok, karıştırabilirler de chat şimdi.
O zaman açıklamanı yap.
Evet, alakası yok arkadaşlar. Bu hatta en uzun ilişkim olan ilişkimdi.
Neydi? 8 ay.
8 aylık bir ilişkiydi.
<laughs>
En uzun bu kadar oldu bizim.
Devam edelim. Bunda da yani olmasaydı daha güzel bir ev olurdu dediğin kim var şu anda?
Bu evde.
Evet, şu anda.
Şu anda. Ya hepsi şey ama ya.
Ama yani sen söyleyeceksin, bilmiyorum. Bu bayağı günlerce konuşulur chatte.
Ben içeceğim ya. Ben arkadaşlarıma...
Ya bayağı konuşulur, bayağı.
Abi yani birini söyleyip kurtulabilirsin.
Hani yani sevmesen de yani söyleyebilirsin ama
Ama sevmediğim şu an gerçekten kimse yok.
daha iyi olurdu dediğin, hele ki producer olarak burada böyle bir yapım tarafından bakınca demek ki yani öf, bunu boşuna getirdik taşıdık dediğin ve şu
Evet.
Yok.
anda burada ve chat yani
Yok, bunu yapamam. Bir yapımcı olarak yapamam. Ah, yapamam. İçiyorum. Şerefe.
iyi gidiyoruz.
Ah!
Devam. Devam.
Sakin olun Mıtıcım Bey.
Bak bu da güzel.
Evet. Mutluyum.
Ne yapıyor yukarıda o ya?
Ne yapıyor o manyak?
Abi çok horluyordu, iyi oldu.
Ha, horlama. Of, bu gece
Ne oldu? Yok musun artık?
Oğlum in aşağı, düşeceksin lan, in. Lan in in.
İçtim 3 tane.
Mı?
3 tane içtim oğlum.
içti işte 3 tane.
İn in.
Kaçıncı soruda 3 tane içti Öykü Hanım?
Kaç kaç.
He? Kaçıncı soruda 3 tane içti?
3, 3, 3, 3, 5.
Üçüncü soruda 3 tane mi?
3 5.
3, 5.
Ama Ferit'e dikkat edin Öykü Hanım. Öyle direkt cevap verebilir mesela.
Neden? Veriyor da veremediği yerleri bulduk yani.
O ne demek lan?
He.
Veremediğim yerler oldu.
Var bazı. Bak 3 tane bulduk.
İyi misin?
Benim sesim yok.
Peki. Geliyor sorun.
Ha, ben senin başına geldi mi bilmiyorum mesela. Böyle çok ağız dolusu konuşmak istediğin mevzular var. Ama mesela Kemal bunda içmişti. Linç korkusundan dile getirmediğin ama aslında ah dediğin içinde kalan bir konudan bize bahset.
Düşünebilir miyim?
Tabii düşün yani. Yani ya linçi söyleyeceksin ve linçinle buradan <laughs> seni uğurlayacağız.
Evet.
3 linçle. <laughs> Ya da
Ama bence söylemelisin abi şu an çünkü 3 tane içtin. Bence artık.
ama düşünsene Ferit'in linçlenecek bir mevzusu var.
Evet yani o da var şimdi.
Ya
Yani.
Çok var da.
ben merak eder beklerim yani.
Ben de ederdim yani.
Yani çok var ya.
Yani bütün bu olayın içinde sadece o mevzuyu söylese
Ama
Bitti.
tamam chat tamam yani. Bombayı atmış olur.
Var mı?
İçmesin yani, ne olacak?
Bence de.
İçmesin.
Şu an
Ama o linç mevzusunu bilelim yani.
ya şöyle <clears throat>
Ah geliyor.
güzel.
Güzel güzel. Chat hazır ol.
Twitch'e yeni bir olay gelmişti. Bu geçenlerde oldu hatta. Geçenlerden gene ay oldu, bir iki ay oldu da. Abonelere özel yayın olayı.
Hı.
Ya bence gayet açılabilir. Bunu hani Twitter'dan bu şekilde dile getirmedim ama sonuçta Twitch'in bize verdiği bir özellik ve herkesin kendi kanalı var, herkesin kendi dükkanı gibi bir şey yani. Ve bu yapılabilir bir şeyse bunu yapmakta yayıncılarda hiçbir sakınca yok bence. Bu konuda çok fazla insanlar şey yaptı. Hani bunu açan gerçekten yayıncı değildir, hayatta izlemem bir daha falan bilmem ne yaptılar. Ben konseptli yayın yapmayı düşünüyorum. Hani bu yapılır ama konseptli yapılır. Gerçekten böyle güzel bir konsept, güzel bir içerik düşündüğüm zaman kendi yayınımda, kendi kanalımda yer vermeyi düşünüyorum. Abonelere özel yayın yapmayı düşünüyorum. Bence her yayıncının yapması gereken bir özellik. Bunu da buradan söylemiş olayım.
İşte görüyorsun değil mi? Para.
Evet.
Yani alakası yok.
Para yani.
Parayla hiçbir
Şu an
Parası olan yaşıyor.
alakası yok.
chat'i göstereyim sana şöyle.
Parası olan yaşıyor.
Gerçekten abi yapmayın ya.
Chat'e bakmak istersen. Öykü Hanım siz de bakarsanız.
Gerçekten ama yani.
Evet. Şu an tamamen akıyor.
Bakayım. Tabii yani parası olan yaşıyor.
İstediğimiz oluyor şu an.
Ama olur mu yani?
Evet.
Düşünsene Twitch. Açıyorsun, giriyorsun. Hiç no name'sin. Giriyorsun, yayınını yapıyorsun. Her şey serbest. Ama adam o kadar takipçisi var diye buna güveniyor.
Hı.
Ve gidiyor paralardan onlara özel kim neresini açacak kim bilir
Evet.
Ne
yayında.
Olabilir.
yapacaksın yayında?
Kim bilir ne yapacak yani.
Olabilir. Bir Fab
Ne gibi
<laughs>
Friday'imiz var.
sürprizler?
Yani ne, özel konseptli derken neden bahsediyor?
<laughs> Olabilir. Tokenli.
Oo güzel linçi. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Şu an
Twitter'a bakarsın
Güle güle kullan.
Twitter'ı görür gibiyim.
abi.
Yakıştı.
Bu evden birinin dedikodusunu yaptın. Kim?
Bu evden birinin dedikodusunu. Oo, ben hep yapıyorum ya.
Dedikodusu?
Dedikodusu oldu.
O geldi galiba.
Yani herkesin yapıyoruz Şükrü'yle.
Evet, sen de bu sorunun muhatabı değilsin.
Bir şey fark ettin mi?
Neydir?
Kemal de bunu söyledi.
Evet.
Herkes de yapıyoruz değil mi? Demek ki bunlar üçlü olarak yapmış Öykü Hanım.
Evet.
Lan kimle yapacağız salak ya? 3 kişi kalıyoruz bir odada.
Ama büyük ihtimalle de seni çekiştiriyorlar biliyorsun.
Doğru. Büyük ihtimalle.
Herkesi konuştuk. Sizi konuşmadık.
Ha, güzel.
Var mı?
Böyle arkadaş ortamında falan hani çok da takipçim var ya, hani bir prim kasmak durumu var ya, sen bilirsin kim prim kasıyor kim kasmıyor.
Evet.
Böyle geliyorlar, aa senin de Instagram'ı, aa takip edelim mi birbirimizi falan yapan bazı bir takım insanlar oluyordur etrafında.
Evet.
Sen de diyorsun ki niye takip edeyim seni ya?
Evet.
Ama ediyorsun.
Ama ediyorsun işte.
Evet. Çok var.
Mesela kim? Bir isim alalım.
Bir tane isim alalım Bıtıcım Bey.
Çok, çok ayıp olur.
Ama isim alalım.
Aa,
Çok ayıp olur.
O zaman
o zaman afiyet bal şeker.
Söyleyemem. Ya of.
hazır mısınız?
Abi hayır ya.
Abi isim söyleyip kurtulabilirsin.
Evet, kurtulabilirsin yani.
Yani biz seni zorlamıyoruz abi burada.
Ama yani onunla aramdaki ilişkiye zarar verecek.
Bak senin şakır şakır söyledi, iki tane içti gitti kurtuldu. Biri de benim sorumdu zaten yani.
Onunla aramdaki ilişkiye zarar verecek ama.
E ne yap ama yani.
Abi sen bilirsin ama yani ben sana şunu uzatmak zorundayım.
Çok çirkin tadı.
Çok ayıp lütfen. Ballı, biberli vodka. Ukrainian. Oh yarasın.
Dörtlediniz Bıtıcım.
Böyle bir hafif bir kızarma, bir şey.
Ya tadı çok kötü. Ben acıyı severim de tadı çok kötü ya.
Bal arkadan vuruyor galiba değil mi?
Evet, bal saçma sapan vuruyor yani. Acı var gelmiş. Bal ne işin var burada ya?
Peki duygusal olarak mı aldatılmayı seçerdin, fiziksel mi?
Wow.
Güzel bir soru.
Güzel bir soru. Şey gibi. Sevgilimin başka birine aşık olması mı? Yoksa tek gecelik bir ilişkisi mi?
Efkarlandı.
Evet.
Sen bir dertlisin gibi abi ya. Ne oldu sana?
Yok, ben aldatılmadım.
Yok ya, o darda kal,
Ha, evet.
Küçükken aldatıldım da o da küçükken yani.
öyle bir darda kalınmış. Küçükken aldatılmak ne demek ya? Ne kadar küçükken aldatılabilirsin?
Ortaokul.
Nasıl yani?
Bayağı ben sevgilim vardı.
Vay be. Kalemini mi çaldı abi?
Başkasına mı aşık oldun?
Sevgilim vardı. Okul sıraları olurdu ya andımızı okumak için.
Hı. Ha.
Yapma.
Bir tane çocuk geldi. Dedi ki işte X isimli kişiyi beraber birbirimizi seviyoruz. Aradan çekilir misin dedi. Ben de tamam dedim.
Vay be.
Şaka yapıyorsun.
Evet, çünkü gurur yaptım orada. Bir şey demedim.
Dönüp kıza bir şey demedin mi?
Kıza da hiçbir şey demedim. Bir daha da şey yapmadım, ilgili davranmadım.
Ağır travma.
Şu an yıkıldım ya.
Kötüydü. Özgüvenimi çok kaybetmiştim.
Yapma abi, bak ağlayacağım.
Harbiden gerçek bu arada.
Gerçekten mi ya?
Ben çok özgüvensizdim.
Gerçekten mi? Aa.
Yani ilkokul, ortaokulda. Bir de her tarafım, yüzümün her tarafında çil vardı.
Peki o zaman soru geliyor. O kızın adı neydi?
Ya ama hayır ya.
Hadi ya hadi.
Hayır ya.
Kendin açtın, kendin açtın. Ne yapayım?
Demek ki tedirgin olduğuna göre hala görüşüyorlar büyük ihtimalle.
Bu arada harbiden görüştüğümüz oldu yani ama yani
Buyurun o zaman.
Ne?
ilkokul arkadaşım diye görüşüyorum.
Travmaya bak ya, nelere sebep olmuşsun.
Bu küçüklükten gelen bir şey yani.
Adını şimdi öğreneceğiz.
Hayır
Yoksa
Şimdi öğreneceğiz adını.
ya.
Günah değil mi bu çocuğa? Ortaokuldan beri taşıyor bak. Koskoca Ferit Karakaya olmuş.
Hayır, şu an öyle bir şey yok. Şu an kendisinin zaten bir ilişkisi var.
Ama hala bunu oturup şurada şu ortamda anlatabiliyor. Nasıl bir yara, nasıl bir iz bırakıp geçmek.
Öykü Hanım. Öykü Hanım, açıklayabilir miyim?
Sen kimsin, adın ne?
Öykü Hanım, şu anda bir ilişkisi var kendisinin.
Tamam, adı ne ama yani?
biz şu an ilişkisi olduğundan önemli şey değiliz abi.
Adı Gizem.
Tamam.
Ha.
Gizem'in bir ilişkisi var şu anda.
Gizem'in soyadı ne?
Kesinlikle <laughs>
<laughs> Abi TC verdiler abi.
ya, yanlış anlaşılmasın.
Aa, senin TC veriyordun.
Şu an hani hiç öyle bir şey yok. Tamamen benim canım arkadaşımdır.
Hı.
Sevgiler ona da.
İçiremedik ya.
Gerçekten. Ama ismi aldık. O da iyi bir şey.
Aldık, aldık.
O da iyi bir şey bence.
Bak bir linç bir isimle buradan uğurluyoruz.
Evet. Güzel. Şu an çok iyi bence.
Kısa günün kârı.
4 tane de içti.
Baya güzel döktük.
Gayet iyi.
Ya içmedi ama döktük.
Evet.
Bitti mi?
Hayır.
Yo, daha chatten soru almadık bu arada abi.
Evet.
Ne?
Sen
Evet, chatten.
Abi yapmayın.
chatten soralım.
Abi yani bizim moderatörlüğümüzü sorgulamazsan.
Biteriz.
Geliyor sorun.
Evet.
Kemal mi Şükrü mü? Ve çakacak birine yani. Hiç fark
Hadi
Tabii canım.
etmez.
at. Bu sefer kimi seçiyorsun?
Salla.
Şükrü. Dünkü yaptığı Kemal.
Bu sefer de Şükrü olsun. Dün
Hadi bakalım.
Ha, dün Kemal'di, bugün Şükrü.
Kemal'i söyledim. Üf, çok sıkıcısınız. Peki e-sporculuk mu yayıncılık mı?
Yayıncılık.
Yayıncılık.
Güzel.
Chat'ten sorumuz geliyor.
Chat'ten soru. Chat, iki tane sizden soru bekliyorum. Ferit abiye güzel sorularınız varsa eğer.
Bak çok kıvamda ha.
Evet. Bu arada chatte hiç zorlama yok.
Böyle
Tamamen güzel sorular soruyorlar gerçekten.
Eminim öyledir abi chat'i de.
evet evet. Bayağı vuruyorlar.
Yani birazdan göreceksin abi zaten.
Hele ki sen abonelere özel yayın demişsin.
Hadi bakalım.
Evet. Bunları dedin.
Yani
Bıtıcın.
Ya yapabilirim dedim.
duygusal bak.
Yapmaya da bilirim.
Var mı soru?
Yani genellikle kazanç üzerine var. Ama bunu da sormak istemiyorum.
Yok, onun
Ama yani.
Evet, evet.
şakası bitti artık ya.
Evet lütfen
Evet.
Yani Ferit ve Zengin şakası bence artık burada.
arkadaşlar.
Ben bir tane soru yakaladım.
Evet, sor.
Soruyorum bunu.
Evet.
Bigbosslayf mı? Yani Boss Life mı?
Evet.
Yoksa annem mi?
Abi bu sorulmaz ama.
Yani bıtıcım beyler, chatten gelen istek bunlar.
Güzel soruymuş.
Bir dakika, hayır, soru çok net.
Güzel.
Tabii ki annem de, ben çok anneci biriyim.
Hı hı.
Anneme de buradan sevgiler, hani izliyordur kesin.
Adı ne?
Fikriye.
Fikriye Hanım. Öpüyoruz, sevgiler.
Teyzem.
Kusura bakmayın, elimize düştü.
Gerçekten.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Biz de ekmek parası yapıyoruz işte, ne yapalım. <laughs> Emir kuluyuz diye.
Ama yani ikisinin yerleri çok ayrı, sevgiler çok farklı yani.
Ben sormadım abi, chatten geldi.
Evet ve bence de güzel bir şey değildi.
Bakayım daha ne var?
Çirkin soru.
Soru bekliyoruz.
Abi genellikle sorular şey üzerinden hep.
Peki.
Kazanç. Öykü Hanım soruyor.
Evde hoşlandığın biri var. Adı ne?
Biri var.
Var.
Eminiz yani.
Evet. Eminiz tabii, kendi söyledin.
Kendim mi söyledim?
Evet.
Beğendiğim biriydi o.
Hayır ama söyledim. Biri var dedin yani.
Hayır, biri var demedim.
Tamam.
Beğendiğim insanlar var dedim.
Tamam, orada yuvarladın, burada isim ver.
Maşallah dedim.
Tamam, orada yuvarladın, şimdi isim ver.
<laughs>
Bu kadar kasma abi, içebilirsin istiyorsan.
Beğendiğim insanlar var. Ve
Dızın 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 dızın.
İnsanlar değil, biri var, adı ne?
ben şimdi Jirox desem okey mi olacaksınız?
Hayır.
Neden?
Hayır, duygusal bir şeyden bahsediyoruz yani.
Belki ibneyim.
Ama ya o zaman bunu açıkla.
Aa. Evet, o zaman bu soruyu soralım.
O zaman bunu açıkla.
Ben ibneyim falan diyor.
<laughs> Hadi onu bilelim yani.
Gerçekten o kadar erkek arasında Jurox mu? Peki.
<laughs> Kıskandı biri.
Kıskandım şu an.
<laughs> Aa, açıyoruz.
Evet.
Vay be.
Ya.
Bas.
Ağır soruymuş.
Güzeldi.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Evet.
Güzel.
Teşekkür ederim.